Yeni yılda sevdiklerinize UFO alın, hayat boyu akılda kalın. UFO, ısıt hayatı.
Nazaret mene olure çaliçe nende olure.
Türk Telekom'dan yeni bir servis. Vayro. Yurt dışındayken cep telefonu veya laptopla ev ya da iş telefonu tarifesiyle konuşma servisi. Türk Telekom.
Enerjiden %80'e varan tasarruf sağlayacaksınız. Bekleyin, çok yakında. Vekta.
2009'da bütün işaretler mutluluğunuzu gösteriyor. Ne de olsa istikbalde sizi inanılmaz fiyatlar bekliyor. Dinamik kanepe şimdi 339 YTL ve dinamik oturma grubu 999 YTL. Üstelik Akses özel peşin fiyatına 12.
Özenle seçilmiş çay yaprakları Lipton'un doğal ağaç liflerinden yapılmış poşetinde buluştu. Bu sayede Lipton poşet çay demini ve doğal rengini hızla çaya veriyor. Size de bu sıcak lezzetin keyfini çıkarmak düşüyor. Lipton, ne varsa çayda var.
Saçlarım dergilerde güçlü görünse de kulisteki hazırlıklar saçlarımı yıpratırdı. Yeni Pantene'i keşfettiğimden beri saçım gücün gözle görülen 7 özelliğini kazandı. Amino asit içeren yeni Pro V formülü saçın her noktasını daha eşit yapılandırmaya yardımcı olur. Böylece saçınızdaki gücü gözlerinizle görürsünüz. Artık en ihtiyacım olan anlarda saçlarım güçlü. Pantene, ışıldayın.
Hello, my name is John. I am 20 years old and live in New York. I love party. I love animals. I love you.
Ayda sadece 14.99'a istediğin kişi ol. Smile ADSL 444 33 75.
Tıpkı annenizin çorbası, şimdi de makarnalısı. Knorr'dan yeni makarnalı çabuk çorba. Sadece 5 dakikada.
Hanımlar hoş geldiniz. Lekeleri avlamaya hazır mısınız?
Yıkanmış çamaşırda leke bulmaktan nefret ediyorum.
Evet, kabus gibi. Bakalım televizyondaki gibi burada da lekeleri çıkarabilecek mi? Bak çocuğun burnu kanamış. Zor bir leke.
Gerçekten çok mu zor? Sadece lekenin tam üzerinde çalışan devrim niteliğinde yepyeni bir leke çıkarıcı olsa...
Hadi canım.
Yok artık.
Yeni Vanish Costa Oxymax'ın leke avcılarıyla mümkün. Gelin birlikte görelim. Zor bir kan lekesi.
Bakın leke avcıları tüm gücüyle nasıl da sadece lekeye kilitlenip köpürüyor. Sağında solunda değil, tam üzerinde. Leke avcıları lekeleri tek tek bulur ve avlar.
Aa, gerçekten de avladı. Diğer lekelerini de çıkarır mısınız?
Her yıkamada bir ölçek Vanish Costa Oxymax'tayın. En zor lekeleri bile avlayın. İşte kendi gözlerinizle gördünüz. Leke avcıları sadece leke üzerinde çalışır ve avlar. Vanish pembesine güvenin, lekeleri unutun.
7,5 liraya ayda kaç film izlersiniz? Fırsat D-Smart Sinema paketinde. 60'tan fazlası yeni, ayda 250'nin üzerinde film sinema paketiyle evinize geliyor. 31 Ocak'a kadar D-Smart sinema paketi 120 lira yerine 89 lira. Üstelik aylık değil, yıllık. Sinema TV, Sinema TV 2, Sinema TV Aile, Movies 24 sinema paketi kanalları ve D-Smart kanallarıyla benzersiz sinema keyfini kaçırmayın. D-Smart, eğlence dünyası.
Peki siz Duracell'in sıradan pillere göre 10 kata kadar daha uzun ömürlü olduğuna hala inanmıyor musunuz? O zaman bunu izleyin. Duracell 200 dakikaya kadar dayanır. Sıradan pillerse sadece 20. 10 kata kadar daha uzun ömürlü. Kendiniz kıyaslayın.
Teknolojisi büyük, fiyatı küçük. Organik pamuk esaslı dış yüzeyiyle Orgaflex. Elektromanyetik dalgaları engelleyen BioCare kumaşıyla Biomagic. Uyku teknolojisinin lideri İstikbal'den sağlıklı, ergonomik, ortopedik yataklar %40'a varan indirimlerle. İstikbal'e gelin, yılın son fırsatını kaçırmayın. Üstelik bonus karta peşin fiyatına 2 ay taksit erteleme ve 12 taksitle.
Ha Kamil bak sana ne yazdım. Kamil'in sattığı mallar vatandaşın elinde patlar. Kamil'den ağzı yanan UFO'yla ısınıp rahatlar. <laughs> Alo?
UFO, ısıt hayatı.
Vivident Cube. Uzun süren ferahlık. Vivident Cube. Gün biter, ferahlığı bitmez.
Daha formda hayata, Şekersiz limonata, yenilikçi Uludağ'dan şekersiz limonata, daha formda hayata. Şekersiz limonata, yenilikçi Uludağ'dan şekersiz limonata. Uludağ şekersiz limonata. Ev yapımı tadında.
Yeni yılda sevdiklerinize UFO alın, hayat boyu akılda kalın. UFO, ısıt hayatı.